Şu yalan dünyayı gezdim dolaştım, unuttum her şeyi, kan ilacı oldum. Şu yalan dünyayı gezdim dolaştım, unuttum her şeyi, kan ilacı oldum. Teselli ararken gözyaşı buldum. Beni güldürecek dost bulamadım. Teselli ararken gözyaşı buldum. Beni güldürecek dost bulamadım. Hayat bir mezarmış bilemedim. Son kez ellerinden babam öpemedim. Hayat bir mezarmış bilemedim. Son kez ellerinden babam öpemedim. Kimseye yastayım diyemedim. Uyan kalk babam, kader utansın. Kimseye yastayım diyemedim. Uyan kalk babam, kader utansın. İçkiye şaraba kurban gitti. Eşine dostuna babam veda etti. İçkiye şaraba kurban gitti. Eşine dostuna babam veda etti. Kötü kaderine boyun eğdi. Uyan kalk babam, kader utansın. Kötü kaderine boyun eğdi. Uyan kalk babam, kader utansın. Hayat bir mezarmış bilemedim. Son kez ellerinden babam öpemedim. Hayat bir mezarmış bilemedim. Son kez ellerinden babam öpemedim. Kimseye yastayım diyemedim. Uyan kalk babam, kader utansın. Uyan kalk babam, kader utansın.